Koşun koşun koşun. Gelin gel. Koşun koşun koşun. Koşun. Vur kınalı. Lokum. Bidi bidi. Miyav. Koşun koşun. Akif. Sürmeli. Bak bana. Ha süzü. Fıstık fıstık da iyi fıstık. Aki, iliki gece mama yedin mi? Hani nasıl? Tertemiz. Çok akıllı bir rakip var. Çok akıllı. Arif konserve yedin? Rakip. Gıcı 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 kurban olurum benim. Bu da Akif. Bu da sürmeli. Konuşmamış. Hadi, hadi yine yine kızım. Bak kiraz iyi, tarçın. Bu da kim? Bu da pudra, bu da elma.
Mamaları da kalmadı, konserve.
Yedi suyu da gel için. Hadi panda. Bak. Yine üşürsün ha. Kapılarda üşürsün ha. Grip olmuşsun ha. Atmıyor. Ele güzel akıllı maşallah. İlaçlarını düzenli yiyi. Heh. Bak hoşu havli. Ho ho hadi. Hoşu havli ha. Kedilerime dokuz yıldır bakıyorum. Kedilerimin sayısı elli altmışı bulmuş. Yani buldu. İşte hayvanlara bakıyorum. Açlar, susuzlar. Dışarıda kalmalarına gönlümüz razı olmuyor. Merhametimden dolayı bakıyorum. Yani kışın soğuktan, yazın sıcaktan korumak için tabii ki. Yazın sıcaktan gelip serinler, kışın soğuktan işte içeri aldığım var, çatı katında kalıyorlar, kulübelerim var. Yavruları, hastaları içeri alıyorum. Onlara içeride bakıyorum. İşte elimize bakıyor, yani dışarı çıktığımızda o kadar alışmışlar ki yani ben şehire insem gelsem hep bizi bizi karşılıyorlar. Köpekler olsun, kediler olsun. İşte ben merhametimden dolayı, vicdanımızdan dolayı bakıyoruz. E bakmasan, mama bırakmasan, su bırakmasan hayvanlar ne yapsın? Ondan da bir canı var. Onlar da yemeğe ihtiyacı var, su içmeye ihtiyacı var. Aynen tikti, bir kediler zaten aynen bir bebek. Bebek gibi, hele de küçükler aynen bir bebek.